Arkadaşlar hatırlar mısınız bilmiyorum. En son Advent Calendar çekerken <laughs> Ece'nin isteğini yapacaktım. yüz numarayı. Beyaz çiçek istemişti. E baş harfini biliyorum zaten. Ece'nin E harfi. <laughs> Geldiğimde, bakın size yemin geldiğimde bütün hediye paketlerini açılmış bir şekilde buldum. Oradan videoyu yarıda kapattım ve biliyor musun? Ecrin, senin hediyeni açmıştım. Kutunu bile hazırlamıştım. Şimdi geri bozdum. Hepsini geri yerlerine yeni koydum. Ama Ecrin'cim senin hediyenin olduğu kutunun yerini değiştirdim. Tek Ecrin'inki değil, hepinizin kutularının yerleri değişti. Hepsi karıştı. Ve e, hepsini dolaşıp ayrı ayrı yerlerde paketlettiğim için ben e, şey, uğraşmayayım, size hemen video atabileyim diye hepsini aynı paketleyip verdim hemen. E, Ecrin'cim ama e, senin sana çıkan şey karıştı. Özür dilerim. Biliyor musun, sana da çok güzel bir şey çıkmıştı. Ama bilemiyorum, belki bundan daha güzel bir şey çıkacak Ecrin'cim. Yemin ediyorum bakın size Allah çarpsın diyorum. Bilerekten koyduğum bir şey. Yani Ecrin'i çok sevdiğim için gidip de onun şeyin paketinin içine çok güzel bir şey koymadım. Yemin ediyorum bakın. Yemin ediyorum. Vallahi elime ne geldiyse koydum ben yüz numaraya direktman. Şimdi Ecrin'cim seni açıyoruz. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, böyle hemen hemen kutuları bitirmemiz lazım. Çünkü hackleniyor. Bitirmezsek hack, hackleniyor. İlk önce yüz numarayı alalım. Bu mumları atalım. Açıyorum. Bir dakika, birazcık heyecanlandırmak istiyorum. Hemen beyaz çiçeğimizi de çıkardık. Açıyorum. Açıyorum. Aç. Çok şanslısın Ecrin. Çok şanslısın. Sana bir makyaj e, çantası çıktı ve o kadar güzel şeyler var ki içinde. Ve ayrıca sana kağıt çıktı. Tatlım, benden hediye kazanacaksın. Ve sana çıkan hediye o kadar güzel ki Ecrin. Şansına bayıldım ve Ecrin. Şunlar çok uyumlu olmamış mı? Çiçekli çiçekli, ikisi de çiçekli. İkisi de çok uyumlu. Ecrin'cim o kadar güzel bir şey tutturmuşsun ki anlatamam Ecrin'cim. Sana hediye olarak da iki tane bir şey koyacağım. Ee, seni gerçekten çok seviyorum Ecrin. Ee, bu el kremini koysam mı koymasam diye kaldım ama senin şeyin içinde far yok. Bir kere makyaj malzeme çantası çıktıysa o yoldan devam edelim diyorum.
Ee, ve içine hemen bunu koyuyorum. Farımı koyuyorum. Ecrin'cim şimdi bak bu sana çıkan, bu da benim hediyem. Sığmadığı için bunu böyle koysam bir sıkıntı olur mu senin için? Şimdi çok karışık oldu. Bu kadar da büyük şeyler çıkınca sığdırmak bayağı bir zor oluyor. Tamam böyle. Kağıdı içine koymayacağım zaten. Sana bir tane daha hediye koyacaktım. Sözüm var. Hemen pankartı arkaya attım. Elif Advent Calendar pankartını. Şimdi sana bir tane daha şey koyacağım. Ve bu kupayı koymaya karar verdim. Uyumlu çünkü. Bayağı uyumlu. Ecrin'cim e, şimdi bir şey söyleyecektim ama neyse boş ver. Bu kupayı da koydum. Ama kupa gözükmüyor. Ecrin o kadar büyük bir şey çıktı ki şu anda. Ay Ecrin nasıl sığdıracağım? Tamam aklıma bir şey geldi Ecrin, tamam mı? Sana da uygunsa yapalım. Şöyle yapalım Ecrin.
Yürü. Ben gideyim, babanı çağırıyor.
Şöyle yapalım Ecrin. Bak şimdi. İçine Advent Calendar pankartını koymadım değil mi ben? Kaldı orada. Şimdi bunu böyle yaptım ya. İçine pankartı attım. Bunu buraya koydum. Yanına hediye olarak şöyle koysam, böyle koysam olur. Çok da güzel olur hatta.
Anadolu İnsanı yeni bölümüyle Pazar yirmide T R T Belgesel'de.
Ay. Öf Ecrin. O kadar güzel şey seçmişsin ki ve o kadar büyük bir şey seçmişsin ki anlatamam. Ecrin, çok uğraşıyorum senin için Ecrin. Olsun ama sizin için sonuna kadar değer canlarım benim. Tamam Ecrin, bu kadar basit ka- kardeşim. Bu kadar basit kardeşim.
Zafere adım adım yürüdüler.
Aa, heh, tamam. Şimdi gidelim E harfini çıkarttırmaya. Ecrin'cim kusura bakma böyle olacak seninki ama bence gayet güzel duruyor. Yanına hediyelerini koymuşsun gibi gibi böyle. Ecrin, Ecrin'cim ama ben sana çıkan şeye o kadar bayıldım ki. Zaten şu anda en beğendiğim hediyelerden bir tanesi. Bir de şeyi çok beğendim. Elif suya çıkan kar küresini çok beğendim. Hepinizin hediyelerine bayıldım arkadaşlar. Hepinizin hediyeleri birbirlerinden ayrı ayrı güzel. Bu sefer sana siyahlı bir şey mi yapsak acaba?
Hükümdarlardan,
He. Uf, Ecrin ya, Ecrin ya. Kıskandım şu anda seni, biliyor musun? O kadar güzel bir şey seçtin ki.
sahnelerden
Şu an çatır çatır kıskanıyorum seni kız. Em Ecrin bu sefer em, sana ismini yazmak istiyorum.
En çarpıcı ayrıntılarıyla T R T belgeselde.
Niye bu kadar büyük oldu? Niye burada böyle oluyor?
Anadolu çok sayıda doğal zenginliğiyle
Tamam, çünkü sonra çok boş yer kalıyor. Yani her şey ziyan oluyor. Noktacıklar atacağım sana. Rengarenk bir şeyler olsun istiyorum sana. Ay. Aa evet, kahverengiler büyük olsun. Değişik moda duruyor. Tamam, beyazlar bayağı küçük olsun beyazlar. Ay Ecrin çok güzel oluyor. Sarıdan da olsun şöyle. Ay Ecrin bayıldım ya. Ecrin çok güzel. Uf, bu kırmızı bozdu sanki ama. Kırmızı olmadan daha güzeldi. Ay evet Ecrin bayıldım seninkine tatlım. Ay Ecrin çok güzel oldu çok. Ay Ecrin çok güzel oldu. Yani noktacıklar at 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 at. Çok güzel oldu. Tamam yeter bu kadar. Ecrin gerçekten bir harika ya. Şunun güzelliğine bakar mısın? Ecrin çok güzel. <gasps> Ay bayıldım. Ecrin'cim gerçekten senin için elimden gelen her şeyi yaptım. Umarım hepinizi mutlu edebiliyorumdur arkadaşlar. Çünkü hiçbir yorumu kaçırmamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ee, gerçekten çok uğraşıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince siz... Ay Ecrin çok güzel oldu Ecrin. Ay Ecrin bayıldım canım. Hayır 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 olamaz. Yine mi bozuldu?
Kronovizör yeni bölümleriyle
Hayır hayır. Tam kalsın ey böyle. Ecrin o kadar çok beğendim ki hediyelerini de çok beğendim. Yani benim sana verdiğim şeyleri. Ee, kendin, kendin seçtiğin çiçeğe de bayıldım. Zevkin çok güzelmiş. Seçtiğin çiçeğe bayıldım. Sana çıkan hediyeye ve şansın da mükemmel yani. Ve tabelaya da bayıldım gerçekten. İsteyen herkesi bekliyorum ve geriye kalan sayılar bunlar arkadaşlar. Yavaş yavaş azalmaya başladı. Ecrin'cim seni etiketleyeceğim tatlım. Görüşürüz.